Geçtiğimiz haftalarda ünlü oyuncu Taner Ölmez, meslektaşı Ece Çeşmioğlu ile dünya evine girdi. Daha önce Medcezir dizisinde birlikte rol aldığı ünlü oyuncular Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya da bu düğüne katıldı. Düğün töreninde bir araya gelen Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın aşklarının tekrar alevlendiği iddia edilmişti. Aşıkların tekrar bir araya geldiği ve ilişkilerinin kaldığı yerden devam ettiği iddiaları kulislerde dolanırken ortaya başka bir iddia daha atıldı. Ortaya atılan son iddia ise ünlü ikilinin barıştığı ve birlikte tatil yapacağı oldu. Bu iddialara daha fazla sessiz kalamayan Çağatay Ulusoy bir mesaj yayınladı. Kulislerde dolaşan dedikoduları kesin bir dille yalanlayan Çağatay Ulusoy, "Neredeyse 5 yıldır gayet güzel giden bir ilişkim varken, her sene bugünkü gibi yapılan yalan haberleri ısıtıp ısıtıp veriyorsunuz, bir de kendinizden eminmiş gibi bir tarz sergileyip algı yönetimi çabanız yok mu? Çok üzücü, gayeniz nedir? Anlamıyorum, bir salın bizi be kardeşim," ifadelerini kullandı.